İbni Dakikul İd Rahmetullahi Teala aleyh. Kabri Şerifi Ataullah İskenderi Camii'nin yirmi metre güneyindedir. Meşhur veli, hadis, usul, nahv, edebiyat ve Şafii fıkh alimidir. İsmi Muhammed, babasınınki Ali'dir. Ebul Feth künyesini almış, Kuşeyri nispet edilip Takiyüddin lakabı verilmiştir. İbni Dakikül İd namıyla meşhurdur. bin iki yüz yirmi sekiz Hicri altı yüz yirmi beş senesinde Kızıldeniz'le Hicaz arasında bulunan Yenba şehrinde doğdu. bin üç yüz iki Hicri yedi yüz iki senesinde Kahire'de vefat etti. Maliki ve Şafii mezhebi fıkh ve usul bilgilerinde söz sahibi oldu. Tarih, Arabi bilgiler ve akli ilmlerde çok ileriydi. Zamanındaki alimlerden bazıları onun müçtehitlik makamına yükseldiğini söylediler. İmam-ı Sübki, İbni Dakikül Eid'in rahmetullahi aleyhima her asırda gönderilen ve dine karışan bid'atleri ayıklayan mücedditlerden olduğunu söyledi. Allahü Teala'ya ulaştıran en sağlam yol olduğundan takvaya, yani haram ve şüphelilerden sakınmada çok titizdi. Gece sabahlara kadar ibadet etmek, Kur'an-ı Kerim okumak ve kitap mütalaa etmekle meşgul olurdu. İbni Dakikül İd rahmetullahi aleyh, gecede bir veya iki cilt kitabı mütalaa ederdi. Ömrü boyunca birçok kitap yazdı. İslam aleminde meşhur olmuş kitaplara pek faydalı şerhler ve ilaveler yaptı. Bilhassa hadis-i şeriflerle ilgili tamamlanmamış yirmi ciltlik bir eser olan İlmam bi Ehadisil Ahkam adlı kitabı İslam aleminde çok takdir toplamıştır.